Merhabalar, ben Almanca öğretmeniniz Begi Begi. Özellikle göç yasası ile ilgili yayınladığım videodan sonra sizlerden gelen mesajlar ve yorumlar doğrultusunda Almanya'daki maaş ve vergi sistemi ile ilgili net bilinmeyen bir takım eksiklikler fark ettim. Bu nedenle bu videoda brüt ve net maaşın ne demek olduğunu, vergi sınıflarını da anlatarak sizleri bilgilendirmek istiyorum elimden geldiğince. Öncelikle brüt ve net maaş ne demek ona bakalım. Brüt maaş demek işvereninizle çalışmak üzere anlaştığınız maaştır. Yani size çalışmanız için vereceği para. Bu 2000 euro olur, 3000 euro olur, 6000 euro olur, 10.000 euro olur. Ne kadarsa artık. Fakat bu sonunda banka hesabınıza maaşınız olarak yatacak para değildir. Mesela hemşirelerin ortalama aylık maaşı 2800-2900 euro civarındadır. Ha bu arada bu maaşlar çalıştığınız kuruma ve bulunduğunuz eyalete göre farklılık gösterebilir. Ama çok büyük bir oynama olmaz. Maksimum 200-300 euro az ya da fazla olur. Dediğim gibi şu an ortalama genel ücretten bahsediyorum. İstisnalardan değil. Örneğimize dönelim. Diyelim hemşiresiniz ve iş sözleşmenizde haftada 40 saat çalışacağınız ve 2800 euro maaş alacağınız yazıyor. Biliyorsunuz haftalık kaç saat çalışıyorsanız ya da çalışacaksanız ve aylık ne kadar ücret alacaksanız sözleşmelerde yer almak zorunda. Ama bu demek değil ki siz 2800 euro alacaksınız ay sonunda. İşte buna brüt maaş diyoruz. Yani sözleşmenizde aylık alacağınız maaş miktarı brüt maaşınızdır. Net maaş ise vergiler, emeklilik, sağlık sigortası, işsizlik sigortası vesaire ve eğer ödüyorsanız kilise vergisi çıkarıldıktan sonra elinize kalan miktardır. Peki ben bu miktarı nereden bileceğim o zaman derseniz bunu cevaplayabilmemiz için de bulunduğunuz vergi sınıfını bilmemiz gerekiyor. Almanya'da 6 çeşit vergi sınıfı vardır. Tablo şu şekilde gider. Tabloda vergi sınıflarını görebilirsiniz. 1'den 6'ya kadar ve açıklama kısmında çok net bir şekilde açıklanmış olsa da yine de tekrar edeyim. Eğer birinci vergi sınıfına dahilseniz bekar ya da boşanmış kişi statüsündesinizdir. Bu aynı zamanda Almanya'ya yeni çalışmak için gelen insanlara verilen statüdür, vergidir. Evli olsanız bile. Eğer eşiniz ve varsa çocuklarınız Almanya'da değilse ve siz Almanya'da yaşayıp çalışıyorsanız eğer yine vergi sınıfı 1'e dahil olursunuz. İstediğiniz kadar evli olun ya da çocuğunuz olsun. Onlar burada yaşamadıkları sürece birinci sınıf vergiye dahil edilirsiniz. Yani sınıf 1 olur. Ki en çok vergi kesilen sınıftır diyebiliriz. Aslında en kötüsü 6. Neyse anlatacağım.
İkinci sınıf ise evlenip boşanmış olan fakat çocuğuna bakan, çocuklarıyla ya da çocuğuyla beraber yaşayan anne ya da babalar için geçerlidir. Tabii buna ek olarak elbette ki çocuk yardımı da alırsınız ama o çocuk yardımı otomatik olarak size verilmez. Onun başvurusunu yapmanız gerekiyor. İkinci vergi sınıfına aynı zamanda evli olmayan fakat beraber yaşayan insanlar da dahil olabiliyorlar. Bu noktada ikisi de bekar olup eğer ikisi de bekarsa birinci sınıfa dahil olmaktansa birazcık daha fazla para alabilmek açısından, daha az vergi ödemek açısından beraber Lebensgemeinschaft yapıp ikinci vergi sınıfına dahil olabilirler evlenmek istemiyorlarsa. Üçüncü vergi sınıfına dahil olanlarda ise evli olması şartı ve eşinin kendinden düşük maaş alıyor olması ya da hiç çalışmıyor olması lazım bu sınıfa dahil olabilmeniz için. Dördüncü sınıfta ise yine evli olmak şartı var. Bununla beraber eşler birbirine yakın maaş alacaklar. Aynı seviyede ya da birbirine gerçekten çok yakın seviyede maaş sahibi olmaları gerekiyor. Bu noktada gönüllü olarak beraber, bizim maaşlarımız birbirine çok yakın, 3 ile 5 arasında olmaktansa gel beraber bunu orta yolu bulalım şeklinde yine beraber karar verilerek yapılabilir. Bunların açıklamasına geleceğim, merak etmeyin. Beşinci vergi sınıfına dahil olma durumu ise yine bu noktada evli olmanız gerekiyor ve eşinizin sizden daha yüksek maaş alması gerekiyor. Altıncı vergi sınıfına dahil olan insanlarda ise ikinci bir geliri ya da ikinci bir işi olması gerekiyor ki en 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 ağır vergi sınıflarından bir tanesi bu. Şimdi ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız çünkü örnekler vereceğim. Şimdi tek tek örneklerimize geçebiliriz. Vergi sınıfı birden başlayalım. Öncelikle buraya bekar ve çocuğu olmayan bir birey olarak yasadan faydalanıp geldiniz diyelim. Ya da aileniz Türkiye'de ve şu an Almanya'da yalnız yaşıyorsunuz. Eşiniz ve çocuklarınız Türkiye'de yalnız yaşıyorsunuz. Bu vergi sınıfına dahilsiniz. Brüt 2800 olan maaşınızın netini işte şu şekilde hesaplayabilirsiniz. Yani brüt 2800 öyle kafadan attım. Bakalım 2800 euro maaşımız olursa, Vertrag'da bu şekilde yazarsa elimize bu vergi sınıfında ne kadar net geçiyor? Evet, arama motorunu açtığınız zaman arama kısmına Brutto, Netto, Rechner yazıyorsunuz. Otomatik olarak çıkıyor. Buralarda bir takım siteler görüyorsunuz. Bunlardan ilkini ben seçtim, hemen yan tarafta açtım. İstediğinizi seçebilirsiniz. Hemen birinci sınıf için örneklerimi de buraya yerleştirmiş oldum ki vakit kaybetmeyelim. Yukarı kısma, brutto kısmına 2800 yazıyorsunuz. Ay seçeneğini işaretliyorsunuz. Yıl zaten 2020. Steuerklasse kısmından hangi sınıfa aitseniz ki şu an birinci sınıfı yapıyoruz. O nedenle birinci sınıfı işaretliyorsunuz. Ihr Bundesland kısmında ise bulunduğunuz, çalışacak olduğunuz ya da çalıştığınız Eyaleti seçiyorsunuz. Ben Nordrhein-Westfalen dedim bu tarafta olduğum için. Yaşınızı seçiyorsunuz daha sonra. 27 dedim. Kendi yaşımı koydum. Haben Sie Kinder? Çocuğunuz var mı? Hayır. Bu sınıfa aitseniz zaten çocuğunuz olmuyor ama daha sonrasında eğer çocuğunuz varsa ve Almanya'da yaşamıyorsa o zaman buradan işaretlemeniz gerekiyor. Onlar birazcık karışık ama ben sadece genel bilgi olsun istiyorum. Eğer daha fazla bilgi almak istiyorsanız bu i kısımlarına doğru geldiğiniz zaman Information burada daha açıklamalarıyla beraber veriyor size tek tek. Bu kısımda hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunlar devlete yatırmış olduğunuz sağlık sigortanız, emekliliğiniz, işsizlik sigortanız vesaire. En sonunda berechnen dediğiniz zaman size aylık olarak en son kısımda ne kadar maaş elinize geçeceğini veriyor. Ay kısmına bakarsınız 2800 euro aldığınız zaman 1863 euro elinize maaş geçecek demektir. Bu tarafta gördüğünüz bütün ücretler o sizden kesilen vergiler ya da sigortalar. Yıl kısmına bakarsanız 2800 euroluk maaşınızda 3600 euro yıllık maaş alıyorsunuz demektir. Bu da elinize yıllık 22.356 euro geçtiği anlamına gelir. Bu birinci sınıfa aitti. Vergi sınıfı 2'deyiz diyelim. Ne yapıyoruz o zaman? Diyelim ki eşinizden boşandınız ve çocuğunuzla beraber tek yaşıyorsunuz ya da sevgilinizle yaşıyorsunuz ama evli değilsiniz. O zaman bu sınıftan faydalanabilirsiniz. Maaşınız aynen şu şekilde olacaktır. Evet, buraya geri döndüm. Burada değiştirmem gereken tek şey Klasse 2, Klasse 2 yapmam gerekiyor. Onunla beraber sadece eğer bu gruba aitseniz ve çocuğunuz varsa buraya ja diyorsunuz. Çocuğunuz yoksa nein diyorsunuz. Sevgililer için söylüyorum. Eğer ki buraya ja derseniz çocuğunuzun olması bu kısımda sadece 5 euro fark ediyor. Az önce denedim, baktım. Çocuk parası ayrı dediğim gibi. Yine berechnen diyorsunuz ve en sonunda eğer ikinci sınıfa aitseniz burada almış olacağınız maaş 1916,27 euroya denk geliyor. Yani birinci sınıftan çok çok daha iyi. Çocuğunuz yoksa eğer bundan 5 euro daha düşük düşünün. 1911 küsuratlı bir ücret almış oluyorsunuz. Vergi sınıfı 3, 4 ve 5'i beraber yapmak istiyorum. Çünkü en çok kafa karıştıran bu 3 sınıf. Şöyle netleştirebilirim kafanızda. Önce 3 ve 5 vergi sistemine sınıfına beraber bakalım. Neden? Çünkü bu 3 vergi sınıfında 3, 4 ve 5'te evli olma şartı var. Fakat evliyiz de kurallar neye göre değişiyor? Eşler nasıl vergi sınıflarına dahil oluyor? Bunları örnekleriyle anlatacağım.
Öncelikle dediğim gibi 3 ve 5. vergi sınıfının olduğu şeye bakalım. Şimdi Ferhat ile Şirin evlendiler, evliler. Burada yaşıyorlar. Ferhat 2800 euro brüt maaşla çalışıyor.
Eşi ise
Ev hanımı çalışmıyor. O zaman Ferhat 3. vergi sınıfına dahil olur. Şirin ise çalışmadığı için vergi vermez ama sağlık sigortası olması zorunlu. Ama çalışmayan kişinin sağlık sigortasını kim ödeyecek? Evli oldukları için Şirin Ferhat üzerinden ücretsiz sağlık sigortasından yararlanır ve Ferhat eşi için sigortaya ekstra para ödemek zorunda değil. Sadece kendisi için para ödüyor. Bu arada ödüyor dediğime bakmayın, otomatik kesiliyor brüt maaşı eline geçmeden eğer maaşlı çalışıyorsa. Evet, Ferhat 3. vergi sınıfına dahil olduğunda ise burayı sadece az önce yaptığımız şeyleri Klasse 3 olarak değiştiriyoruz ve berechnen diyoruz. Eşi çalışmayan Ferhat 2800 eurodan eline 2117 euro parayla aylık olarak evine geri dönmüş oluyor. Yani aslında en karlı vergi sınıfı da tam da bu. Ve eğer çocukları varsa onu da kısa göstereyim. Eğer ikisinin çocukları varsa bu Kinder kısmına ja diyorlar. Bakalım arada ne kadar fark var? 2122 euro alıyor. Yani az önceki ikinci sınıfta olduğu gibi de ortalama 5 euro fark ediyor maaşta çocuk olduğu zaman. Evet, bu sınıfta nasıldı? Evlilerdi. Ferhat 3. sınıfa dahildi. Şirin ise hiçbir sınıfa dahil değildi çünkü çalışmıyor. Peki Şirin çalışmaya karar verirse ne olur? Bu noktada eğer Şirin'in aldığı maaş Ferhat'ın aldığından oldukça düşük olursa aynı vergi sınıfında kalıyorlar. Yani daha doğrusu Şirin 5. vergi sınıfına dahil oluyor fakat Ferhat yine 3. vergi sınıfında kalıyor. Dolayısıyla Şirin'in maaşından çok vergi kesileceği anlamına geliyor. Rakamlar şu şekilde oluyor.
Evet, ekranda göstermiş olduğum gibi eğer Şirin Ferhat'ın maaşından oldukça düşük bir maaş alırsa 5. vergi sınıfına dahil olur. 1500 euro diye kafadan atmış olalım. Eğer 1500 euro alırsa Klasse 5'e dahil olmuş oluyor. Yine diğer yerler aynı kalsın. O da 27 yaşında olsun. Çocuk olmasın. Berechnen diyoruz. Bakın 1500 eurodan eline kalan 961 euro oluyor. Yani oldukça fazla vergi kesiliyor. Peki aynı şeye Ferhat açısından bakarsak, yani tam tersi olsa, eğer Şirin daha fazla alıyor olsaydı Ve Ferhat 2800 alıyor olsaydı, diyelim ki Şirin 3500-3800 alıyor ama Ferhat 2800 alıyor. O noktada Ferhat 5. sınıfa dahil olacaktı. Peki 5. sınıfa dahil olan Ferhat ne kadar alacaktı ay sonunda? İşte 2800 eurodan eline kalan para aynen burada gördüğünüz gibi 1546 euro olacak. Oldukça fazla vergi kesiliyor, sigorta kesiliyor. 1000 eurodan fazla.
Vergi sınıfı 4 ise eğer Şirin böyle düşük ücretli bir işte değil de Ferhat'la aynı maaşı aldığı ya da onun maaşına yakın para aldığı bir işte çalışırsa, mesela onun geliri de 2500 euro olsun, o zaman istedikleri takdirde ikisi de 4. vergi sınıfına geçebilirler. Maaşları ise şu şekilde değişiyor.
Evet, Ferhat 4. sınıfa dahil olursa burada gördüğünüz gibi hemen hesaplayalım. 2800 eurodan eline kalacak olan maaş 1863 euro olacaktır. 1863 euro. Hemen geri dönüp bir de Şirin'in maaşına bakalım. 1500 euroda 4. sınıfta olursa eğer, en azından bir örnek daha olsun diye, pardon 2500 euroda, 2500 eurodan 1698 euro eline kalacaktır.
Burada da diyelim ki Ferhat iki işte çalışıyor ve totalde eline geçen para 2800 euro. İşte en çok bu vergi sınıfından vergi kesiliyor. Bakalım Ferhat'ın aldığı o 2800 euro eğer 6. vergi sınıfına dahil olursa ne kadar net eline geçiyor.
Ferhat 2800 euro alırsa, 6. sınıfa dahil olursa iki işle beraber hemen hesaplayalım. Totalde o 2800 eurodan 1508 euro eline geçmiş oluyor iki işle birden koşturmasına rağmen. Dolayısıyla bayağı bir kesintiye uğruyor.
Yani yine Ferhat üzerinden gidersek 2800 euro brüt maaşı olan Ferhat vergi sınıflarının hangisine ait olduğuna göre şu maaşları alıyor. Umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Destek olmak ve beni de motive etmek için videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda aktif Instagram sayfamıza da bekleriz. Çünkü her gün mutlaka Almanca bir şeyler paylaşıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.